Uzun ilişkiden sonra iki dakika sonra hemencik ilişki yapan insana saygım yoktur benim. Bak bu cepte, bu kendi düşüncelerim, ister uyun ister uyumayın. Bir ilişki bitse de, iyi de bitse kötü de bitse, bitmiş uzun ilişkinin arkasından yaşanmışlıklara saygınla davranmak zorundasın. Tamam mı? Coşmazsın, uçmazsın. Çünkü her şey tekrar toparlanabilir, bu iş B planı. Buna hiç dikkat etmiyorlar abi. Bazen duyuyorum altı yedi yıllık ilişkileri bitiyor insanların, iki ay sonra başkasıyla görüyorum. Amına koyayım, yedi sene ben bu insanları böyle ne oldu falan. Bir stalkluyorum böyle. Nasıl olabilir ya? Ya bir şey yaşıyorsan da bize ne? Bari onu gizli tut yani. Çevren için, ortak arkadaşların için el- elbet tanışılmış aile mensupları vardır. Ben bunu böyle yorumluyorum. Yıllardır da bunu uygularım yani. Uzun ilişkiden sonra daldan dala atlanmaz. İkincisi, problemli bir ilişkiden çıktıysan o problemli ilişkinin tüm etkilerini gidip de Berat'ın yazdığı gibi başka bir insana aktarmak çok büyük bir günah bana sorarsan. Hem kendine saygısızlık hem karşına saygısızlık. Aşka da saygısızlık, sevgiye de ihanet. Oğlum git kop, kötü ilişkilerin travmalarını atlat, bir rahatla. Bir ilişkiye hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol mental olarak. Ondan sonra bakarsın ya.